Merhaba değerli izleyenler. Bugün çok merak edilen son günlerin meşhur ürünü bu Asperox'u deneyeceğim. Daha doğrusu denedim aslında. Ee, şimdi şu jantı göstereyim. Bakın araba pislik içinde. Araba pislik içinde, çamur içerisinde her tarafı. Ee, hatta ön jantı da göstereyim. Özellikle yıkamadım. Yıkamacıdayım şu anda. Kendimi arabamı yıkayacağım. Bakın. Aynı bu haldeydi. Sadece sıktım. Sıktım ve e, üzerinden yalandan bezle geçtim yani. Bu, bu hale getirdi. Bakın. Özünü çıkarttı. Jantın kendi rengi geldi. Ee, ürün, ürünü ben bir alışveriş merkezinde, daha doğrusu bir gross markette bir bayan söyledi bana da mutlaka deneyin diye. Ee, özellikle yağ çözmede hakikaten süper bir ürün. Evde denedik. Tencerelerin altlarında siyahlaşan yerlerde denedik. Ee, kumaşlarda denedik. Gayet etkili. Aracın ön kaputun içerisindeki o motor yağının olduğu yerleri denedik. Etkili. Ee, bayan söylediğinde ben inanmamıştım bu kadar güçlü olduğuna. Ee, ama kendiniz de görün istedim. Ee, şimdi deneyelim. Şuraya sıkacağım sadece. Sıkıyorum. Sıkacağım. Öyle çok şey yapmaya gerek yok. Çok beklemeye de gerek yok. Bak kendisi akmaya başladı zaten. Akmaya başladı. Her tarafına şöyle sıktım. Çok da bereketli bir şey. Öyle çabuk bitmiyor. Az bile sıksanız yeterli. Ben sıktım. Şimdi bagajdan dün sildiğim bezimi alıyorum. Dün sadece böyle yalandan sildim. Böyle pislik çıktı. Şimdi birlikte silelim ve farkı görelim. Kendiliğinden akıttı zaten. Benim pek bir şey yapmama da gerek kalmadı. Şöyle. Şöyle sadece üzerinden bezle geçiyorum. Yani bu kadar katı kirde nasıl çıkarttığını siz de görün. Jantı ne hale getirdi. Bembeyaz. Öyle çok uğraşmıyorum. Dikkat edin. Şöyle bezle üstünden kabalama. Bakın ayna gibi. Jantın kendi özünü çıkarttı. Çok iyi bir ürün. Ben kullanayım ve size de göstereyim istedim. Aralardaki yerlere de, benim jant önceden de kirliydi zaten. Ee, bayağı bir. Ama şimdi kendisi akıyor. Bak pislikleri görüyor musunuz? Akıyor. Buradaki pisliği akıtıyor. Böyle güzel bir ürün.
Evet, hali bu. Jantı özüne döndürdü. Sanki cilalanmış gibi. Şurayı göstereyim. Evet, durum bu. Yıkamadan, ee, yani yıkayınca da bulanık bulanık olur jantlar. Zaten biliyorsunuz sevgili araç sahipleri. Ama bu, bu ürün harika çıktı. Yani hakikaten ben bu kadar beklemiyordum. Biraz sonra daha başka bir şey göstereceğim. İlginç. Bakın buradakiler de gitgide gitti. Yumuşatıyor, çözüyor gitgide de. Bekleyince de. Ben bekletmiyorum. Dikkat edin, hiç bekletmedim. Araları bile çözdü. Jantın ara noktalarını, kör noktalarını. Buralarda bile bir şey bırakmadı gördüğünüz gibi. Çok ince. Şurayı göstereyim. Evet. Öteki tekeri de deneyelim. Burası da aynı. Leş gibi. Çok kötü. Çok kötü. Sıkalım. Çok da bereketli arkadaşlar. Ya öyle hemen bitmiyor. Püskürtme sistemi de çok iyi, mekanizması. <laughs> İnanılmaz bir şey. Kendisi akıttı.
Baba.
Elimi değmeden kendisi akıttı. Yıkamadan. Şimdi siliyorum. Mucize. Mucize. Evet, gördünüz. Hakikaten adamlar yapmışlar. Ben ilk söylendiğinde ee, pek umursamamıştım. Ya olur mu böyle bir şey dedim. Ama hakikaten oluyormuş. İnanılmaz. Şöyle bezle, ki elimdeki bez de çok kirli bakın. Şu araları şöyle yapıyorum, biraz sonra görün. Bak tek dokunuş, sadece bezi şöyle temiz tarafıyla hatta yapayım bu sefer. Tek dokunuş. Tek dokunuşta yapıyorum. Acayip güzel.
Evet. Ne kadar etkili olduğunu hep birlikte test etmiş olduk. Peki aracın motor içinde de acaba bu kadar etkili mi bu? Birlikte bakalım. Şu uzaktan göstereyim jantın halini. Evet. Eski hali nerede? Şimdiki hali nerede? Şimdi motor içine bir bakalım. Motor içinde de etkili oluyor mu? Bu. Hemen açtım. Kaputumuzu açalım. Evet. Dün bir miktar uğraştım. Yani sizlere de video çekmeden önce denemem gerektiğini düşündüm. Ve sonuç şu. Hatta şöyle söyleyeyim. En yağlanan yerler neresidir? Fren hidroliği. Bunlar da öyle özensiz sildim. Bakın şu bidonun üstü. Böyle bir parmak yağ vardı bunun üzerinde. Yine iyi çıkarttı. Mümkün değil diyordum. Daha uğraşmadım da ben. Yine şuralara sıktım. Şöyle akünün buraya. Çok özensiz sıktım. Bıraktım. Burayı hafiften sildim. Görüyorsunuz. Muazzam. Verir misin oğlum? Verir misin onu babacığım? <laughs> Onu verir misin bir? Getir sıkalım buraya. Oğlum. Tamam. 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 Evet, dün ben şuraya da sıktım. Şu kısım komple tozdu. Motoru düşünün. Ben buralara da sıkıyorum şimdi. Kendisi akıtıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Bakın buralarda kendisi akıtıyor pisliği. Çok bir şey yapmanıza gerek yok. Kendi kendisine akıp gidiyor. Gördüğünüz gibi çamur, pislik ne varsa. Korkmayın. Tek sıkmayla ne hale getirdiğini görün. Şurayı da göstereyim. Özensiz siliyorum. Siz görün diye bir elimde de şey var. Şu diptekileri bile çıkarttı bayağı. Hemen hepsi gitti. Ki çok yağlanmış orası motor yağından dolayı. Evet. Peki bu farda etkili olur mu? Far temizliğinde. Farın üstünde, farın üstü benim bu limon sarısıydı. Bildiğiniz sarıydı bu. Kerem yapma oğlum. Getirir misin bir? Bu farın üstü sapsarıydı. Arkadaşlar ben sıktım ve bek... Bakın bunu önce sıktım, bir kere sildim. Ee, bu hale geldi. Sonra sıkıp bıraktım bir de. Ee, diğer farımda da Arabanın farında da şöyle şunlardan olur biliyorsunuz. Şöyle pütür pütür. Bunları da sıktım ve bıraktım. Şimdi şey olmuş, yumuşamış. Bakın. Şu hani yapışkanlar böyle bir süre sonra altı şey olur ya böyle bekledikçe güneşte falan. Aynı onun gibi olmuş. Bulandırdı. Çözecek yani. Ee, oğlandan alabilirsem. Ver babacığım. Ver babacığım. Far üstü denemesi yapacağız. Şimdi. Evet. Yine bu kötü bezle. Çok özensiz bir şekilde. İnanın mucize bir şey. Ben bunu beklemiyordum. O ablamız iyi ki söylemiş. A, e, Gross'taki, Gross Market'teki. Hakikaten çok etkili. Gördüğünüz gibi yepyeni çıkarıyor. Yine öbür tarafa da sıkalım. Burası daha kötüydü. Bildiğiniz şu Asperox'un rengindeydi yani bu far. Fiyatı da dokuz doksan, on lira. Çok da pahalı bir ürün de değil. Ee, şimdi bekletmiştim önceden bunu bir gün. Bildiğiniz limon sarısıydı arkadaşlar bu far. Yani far temizliğine de son. Artık gidip de far temizlemek için, temizlettirmek için para harcamanıza da gerek yok. Evet. Işıl ışıl çıktı. Bu işte. Mucizevi bir ürün. Şurayı da hafiften bir kazıyacak bir şeyle, şu üstteki pütürlü yerleri hafiften böyle kazıyacak bir şeyle kazıyarak, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet, şunlar. Ee, kazıcıyla iyice yumuşattıktan sonra çıkar bence. Bakın çıkıyor da hatta. Onları bile çıkarıyor. Mucize yani. Hakikaten mucize. Çok bir şey kalmadı. Az bir şey kaldı. Biraz uğraşmayla tertemiz olur diye düşünüyorum. Ee, inşallah faydalı olmuştur bu ürün. Bu ürünün tanıtımı. Kalan yerler olmuş. Onları da şöyle silelim. Gördüğünüz gibi. Evet. Ben silmedim. Bakın buralara sıkmamıştım. Buraya sıktım. Buraya sıktım. Öyle özensiz bir şekilde tek elimle. Karşı tarafa sıkmıştım dün. Tek seferde o bir parmak çamuru giderdi. Şuraya hiç ellemedim bakın. Neyse orayı göstermiyorum çok fazla. Ee, böyle güzel bir ürün. En son şuraya sıkmıştık bunu da.
İşte şu küçükleri bile çıkarttı. Bu yazıların hiçbirisi okunmuyordu. Bunları bile çıkarttı. Ee, şu an silemiyorum. Çok fazla elim girmiyor oraya. Kamera var ama gördüğünüz gibi onları da götürüyor. İyi dikkatli bir silimle, bekletmeyle bunlar da sıfır gibi olacaktır. Ee, ben kullandım, tavsiye ederim. Ee, inşallah sizler de memnun kalırsınız. Ee, ancak aracın hızın <laughs> her aksamına da sıkmayın. Tehlikeli olabilir. Ben denedim kendim. Kaput içine falan, boya dışına falan sakın şey yapmayın. Ne olur ne olmaz. Ben denemek amacıyla yaptım. Ee, inşallah da faydalı olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız derim. Teşekkürler.